Ananı sikeyim.
Oy ulan. Ne ko Oo.
<laughs>
<laughs> O neydi oğlum? Punchman amına koyayım.
Ansızın bir <laughs> Ansızın bir gece.
Bas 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 bas. Abi şeriden şeriden sol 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 sol
Soygun var mı şu an arkadaşlar?
Dur dur dur.
sol.
Ananı sik.
Ya şehirden shotfire geliyor, sen ölüyorsun ya. Neredesin?
Sola gel, sola gel.
Hey.
Sol arkana gel.
Yoksun bende.
Sola gel. Gel gel gel.
Ne lan, nereye?
Sıcak sıcak.
<laughs> Anahtar lazım. Ya şehirden shotfire geliyor, nasıl ya? Anahtar.
Oğlum dibimde, ananı sikeyim. Çabuk hastaneye götür.
Gidiyorum ben, gidiyorum.
Ben süreyim, ben çok iyi sürüyorum.
Kanka T F bulmuş bizi amına koyayım.
Bence de mükemmel. Bas. Oo bas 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 bas. Ha bu kim? Basma.
Ben süreyim, ben çok iyi sürüyorum.
Kanka T F bulmuş bizi amına koyayım.
Bence de.
O pete pete karamela sepeti terazi lastik cim lastik.